Kadir Has Üniversitesi İşletme Bölümü, işletme genel alanı altında pazarlama, finans, yönetim organizasyon konularını da kapsayacak şekilde en genel ve genel ve kapsamlı şekilde eğitim vermekte, mezunlarını iş dünyasına etkili şekilde hazırlamakta. Bu akademik içeriğin yanı sıra staj programımız, öğrencilerimiz staj yaparak mezun olabiliyorlar. Derslerimizde gerek grup çalışmaları olsun, gerek sektörle iç içe projeler olsun, son derece günceli takip eden, sektörden, akademiden, okul dışındaki konukları da ağırlayan dinamik, kapsamlı, keyifli bir eğitimimiz var. İşletme bölümü mezunları son derece geniş kapsamlı sektörlerde çalışabilmekteler. Bu anlamda en geniş kapsamlı mezun veren bölümlerden birisi işletme bölümü. Spesifik olarak baktığımızda hizmet sektöründe istihdam edildiklerini görüyoruz. Bankacılık, finansal hizmetler, yönetim danışmanlığı, denetim gibi sektörler. Bunu takip eden sektörler üretim sektörleri olabilir. İmalatçı şirketlerde çalışıyorlar. Telekomünikasyonda ya da e-ticarette. Bazı mezunlarımız da aile şirketlerinde ya da kendi işlerini kuracak şekilde çalışmalarını devam ediyorlar. Daha küçük sayıda olmakla birlikte bir grup mezunumuz da gerek yurt içinde gerek yurt dışında akademik kariyerlerine devam ediyorlar. Müfredatımızda pazarlama yönetimi, dijital pazarlama, tüketici davranışları gibi pazarlama derslerimiz var. Buna ek olarak stratejik yönetim, örgütsel davranış, örgüt teorisi, girişimcilik derslerimiz mevcut. Daha sayısal derslere baktığımızda araştırma yöntemleri, kantitatif karar verme yöntemleri, veri güdümlü pazarlama gibi derslerimizle gayet zengin ve kapsamlı bir müfredatımız var. Bunun yanı sıra sürdürülebilir kalkınma hedeflerine katkı sunacak şekilde iş iletişimi ve etik, işletme yönetiminde sürdürülebilirlik ve etik, işletme, pazarlama, toplum gibi derslerde öğrencilerimize sunuyoruz. Müfredatımızın önemli bir özelliği de zorunlu derslerin yanı sıra son derece geniş bir seçmeli ders havuzu olması. Bu geniş havuz sayesinde öğrenciler belirli bir programa sıkı sıkıya tabi olmak zorunda kalmadan kendi ilgi alanlarına göre seçmeli derslerle programlarını oluşturabiliyorlar. İşletme öğrencileri başarı sıralamalarına ve akademik başarılarına göre okulumuzun hukuk, mühendislik, iletişim gibi diğer fakültelerinde çift ana dallarını tamamlayabilirler ya da son derece zengin yan dal programlarını tamamlayabilirler. Ayrıca işletme bölümü olarak tabii ki biz buna ev sahipliği de yapıyoruz. Diğer bölüm öğrencilerimiz başarı kriterini sağladıkları takdirde bizde de çift ana dal programına yazılabilirler ya da işletme, pazarlama ya da veri yönetimi yan dal programlarından birisine gelerek işletme için bir sertifika elde edebilirler. Erasmus konusunda da üniversitemizin Erasmus Network'ü kapsamında işletme öğrencilerimiz Fransa, Almanya, İspanya gibi çeşitli Avrupa ülkelerine dönemlik olarak giderek eğitimlerini sürdürebilir. Hem vizyonlarını genişletebilir hem de yabancı dille birlikte eğitimlerine katkı sunabilirler.